Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on altı yirmi iki Aralık arasında sevgili koçları neler bekliyormuş? Klasik artık biliyorsunuz sevgili dostlar. İki tane en yeniden, iki tane en eskiden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili koçlar için ilk kartımızda başlayalım. Sevgili koçlar, asaların ikilisi. Asaların ikilisi nedir? Bu dönem özellikle e, iş veya bir takım e, konularla alakalı, özellikle kariyer olabilir, iş olabilir e, veya girişim olabilir. Bu gibi konularla alakalı bir takım seçimler yapmak zorunda kalacağınız bir dönemi sembolize eder. Bu kart bizlere aynı zamanda hızlı karttır. Cevabını da çok çabuk alırsınız. E, ve yeni bir takım e, girişimlerin veya e, yeni bir takım olayların da özellikle kariyer ve e, iş anlamında, girişim anlamında yolda olduğunu sembolize eder bu kart bizlere. Aynı zamanda çoğunlukla aslında işle alakalı bir date'tir ama iş, aşkla alakalı bir date'e çıkabilirsiniz bu dönemde. Ee, aynı zamanda buranın da yerden birazcık yüksek bir yer olacağını sembolize eder. Yani bu illa date de olmayabilir, birine misafirliğe de gidebilirsiniz bu dönemde. Fakat e, yüksek bir yer olacağını, e, doğa manzaralı olabilir veya akarsu, küçük bir akarsu e, veya yapay bir akarsu olan bir bölgenin e, bölgede olacağını sembolize eder. Aynı zamanda der ki bu kart bizlere sevgili koçlar, planlamanı yap, e, başla, gerekiyorsa da risk al. Hızlı bir büyüme yaşarsın der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Geldik ikinci kartımıza sevgili koçlar için. Sevgili koçlar, tılsımların beşlisi. Tılsımların beşlisi de bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabilirsiniz. Ee, ne diyebiliriz aynı zamanda? Bu sadece hani gönüllü bir devlet dairesinde gidip çalışmanın dışında ailenizden birinin yardıma ihtiyacı olabilir veya işte arkadaşlarınızdan birinin. Çoğunlukla bu yardım da maddi anlamdadır. Çünkü tılsım. Tılsım özellikle maddiyatı sembolize eder ee, sevgili koçlar. Aynı zamanda der ki bu dönem birazcık modun düşükse e, şunu söyleyebilirim sana der. Biliyorsunuz klasik tarot destesinde çünkü e, tılsımların beşlisi şeydir. İki tane böyle bitmiş tükenmiş sefil insan böyle şeyin önünden, kilisenin önünden geçerken kilisenin camından ışık vurur. Bu da bize her zaman neyi hatırlatır? Dediğim gibi her zaman pozitif olmakta fayda var. Her zaman bir umut ışığı vardır der.
Uzun süre beraber olan çiftler için der ki biz parasızlığı beraber yaşadık, sefasını da beraber süreceğiz der bu kart bizlere. Ve bu dönem sevgili koçlar özellikle e, kumar ve çapkınlıktan uzak dur sevgili koç, yoksa dımdızlak ortada kalırsın der bizlere bu kart. Hadi bakalım. Geldik en eski desteme. Şimdi sevgili koçlar için en eski destemin ilk kartını çekelim bakalım. Tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de nedir? Bu dönem inanılmaz derecede azimli, çalışkan, yüksek standartlarla çalışacağınız bir dönemi sembolize eder ve e, bunun sonucunda da hani ne olabilir? Yüksek standartlar, mükemmelliyetçi olduğunuz için e, eğer siz patron konumunda değilseniz, çalışan konumundaysanız e, üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz ve bunun e, akabinde de zam veya kariyer anlamında yükselmeyi sembolize eder. Bazı koçlar için kendi işini kurma veya kendi işini kurmayla alakalı ciddi bir takım planlamaların yapılacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda yazı, dizayn, çizim bu gibi işlerle uğraşan arkadaşların da bu dönem inanılmaz derecede e, ne diyebiliriz? Meşgul olacağı dönemi sembolize eder. Ve tecrübe konusunda da ikiye ayırıyoruz burada kartı. Çünkü bir tanesi der ki e, bu dönem eğer bir konuda profesyonelsen insanlarla tecrübeni paylaşıp, tecrübelerini paylaşıp insanlara çok faydalı olabilirsin. Bu kendi kursunu açma da olabilir. Online bir kurs açma veya gerçek anlamda kendi işini kurup bir yer kiralayıp orada kendi kursunu ilerletme gibi. Veyahut aynı meslekle siz, sizin feyz aldığınız bir kişi, bu iş yerinizdeki bir kişi de olabilir, siz yani yaşça büyük birisi de olabilir. Bu kişiden, bu kişinin tecrübelerinden yarar, yararlanacağınız dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Hadi bakalım. Negatifi de şeydir tabii bu kartın. Motivasyonunuzun düşük olmasını sembolize eder. Hadi bakalım, geldik ikinci kartımıza. Son kartımız yani. Kılıçların beşlisi. Kılıçların beşlisi de bu dönem hırslı olacağınız bir dönemi sembolize eder ama aynı zamanda uyarır. Bu kart birazcık çünkü e, tehlikeli bir karttır sevgili koçlar. Çünkü bu kart aslında normal hırs demez. Her ne olursa olsun hırs der. Ha, hırs evet belli bir yere kadar iyidir hayatta ama her ne olursa olsun hırs birazcık tehlikeli olabiliyor.
E, hayatta. Bu dönem birileriyle barışma arzusu içerisinde olabilirsiniz. Birileriyle birilerini affetme arzusu içerisinde olabilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Bununla alakalı hmm, amansız bir hastalıkla savaştan zaferle ayrılmayı sembolize eder. Bu dönem savaş olacak der. Yani tartışma olabilir der etrafındaki insanlarla. Ama yani tartışmadan önce de bir otur düşün sevgili koç der. Zaten sen kazanırsın ama der. Yani sence gerek var mı? Der bu kart bizlere. Ve der ki önceliklerini düşün bu dönem. Önceliklerini düşün ve hmm, ne diyebiliriz? Önceliklerini düşün, vaktini kaybetme der bu kart bizlere. Hadi bakalım geldik en minnoş desteğe. Güzel komünikasyon. Tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisi de aa, bu dönem e şöyle söyleyeyim, bir takım olanakları tartacağınız, komünikasyon, iletişim içinde olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda eğer pasif kazanç elde etmek istiyorsanız ve bununla alakalı bir takım girişimleriniz varsa bu dönemin tam zamanı olduğunu sembolize eder bu kart bizlere. Ee, gene seçim kartıdır. Olanakları tartıp birinden birini seçeceğiniz dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart bizlere kendinizi birazcık daha güvende hissedeceğiniz dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da ufak çapta böyle e, mirasla alakalı küçük çaplı bir takım haberler alabilirsiniz veya bir takım olaylara dahil olabilirsiniz bu dönemde. Hadi bakalım sevgili koçlar için geldik son kartımıza derken aradan fırtladı zaten. Aziz kartı. Aziz kartı da nedir? Bu dönem birilerine öğretmen olacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda e, söz geçme konusunda ikiye ayırabiliriz bunu. Birincisi artık buranıza gelecektir bir takım olaylar ve masayı yumruğa vurup yeter artık bundan sonra benim sözüm geçecek diyeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Veyahut da yani buranıza gelmeden bir takım olaylarda artık e, iş yerinde, ailenizde bir takım olaylar sonucu artık sizin sözünüzün daha ağır basacağı bir dönemi sembolize eder. Ve bu kart değişikliği sevmez.
Ee, sevgili koçlar. O yüzden der ki bu dönem değişiklikten birazcık uzak dur sevgili koç. Çünkü tekrardan yapmak zorunda kalırsın. Kalabilirsin der bu kart bizlere. Yani bu ne olabilir? İşte saçınızı kestireceksinizdir. Ertelemenizde fayda var. Hoşunuza gitmeyebilir. Veya evin dizaynını, e, mobilyaların yerlerini değiştireceksinizdir. Hoşunuza gitmeyebilir gibi örnekler çoğaltılabilir tabii ki. Ve der ki bu dönem yediğine içtiğine çok dikkat et sevgili koç. Çünkü fiziksel olarak çok fazla aktif olmayacağın bir dönem der bu kart bizlere. Evet sevgili koçlar, sizler için on altı yirmi iki Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle yılbaşı öncesi. Hoşça kalın demeden önce Finik başımda bekliyor. Finik'le size hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın.